Ya Cemre, Tom'a bak benim ya minnak şey.
Ee, Umut nerede?
Nursema hastaymış da ona bakıyor, gelmedi bugün.
Ay canım benim.
Yılın kocası ya. Da sizinkiler pek anlayamadı bunu.
Ay Alev sen onlara niye bakıyorsun? Onlar hiçbir şeyden anlamıyor.
Ee, sizde bir gelişme yok mu?
Yok. Ne olacaktı ki? Fatih dün gece hazırlandı, giyindi çıktı.
Nereye?
Bilmem.
Sormadın mı?
Yo, niye soracakmışım? Yani birini buldu herhalde.
Ay saçmalama.
Vallahi hiç şaşırmam. Evde dibimden ayrılmıyordu. Avukatla görüştü, böyle bir havalara girdi, bir değişti, bir şey oldu. E şimdi evden de gitmiyorum ya. Karım değilsin, istediğimi yaparım diyecek.
Yemez. Bak kalıbımı basarım, yapamaz. Fatih berbo bir tip ama sana aşık.
Ay Alev, öyle aşk mı olur? Aşkı batsın onun.
Yani batsın tabii de. Kızım bana bak. Bu seni kıskandırmaya çalışıyor olmasın?
Kıskanmayacağımı bilir o.
Yani sen pek kıskanmıyor gibi değilsin ama neyse.
Alev.
Tamam neyse. Konumuza dönüyorum. Bak bu Fatih hıyartosu aklınca sana taktik yapıyor.
Zavallı.
Ama biz yer miyiz? Yemeyiz. Sen de hiç sallama. Hatta ne yap biliyor musun? Karşı atak yap.
Ne karşı hata Alev? Elimde minicik çocukla. Ya bir yalan söyleyeyim dedim, onu da elime yüzüme bulaştırdım biliyorsun.
Ay canım zaten sen hiç yalan söyleme bence, hiç beceremiyorsun çünkü. Gel bana danış. Okula başlayacağım de, tekrar kayıt yaptıracağım de bir şey de yani.
İyi de yüzüne bile bakmıyorum. Sohbet etmiyoruz ki ben nasıl söyleyeceğim?
Aynı yatağa girmeyi biliyorsunuz ama.
Alev gitmiyor çünkü. Gitmiyor yani, yapıştı.
Ya tamam sen bir yolunu bulur punduna getirir söylersin. Düşün işte bir şeyler.
Oy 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 oy. Ne yapıyormuş benim güzel kızım? Oy babasının bir tanesi. Alayım mı biraz?
Al.
Bismillah. Oo, ağırlaşmışsın sen kızım. Kocaman olmuşsun. Bu kadar hızlı büyüme ama. Hı.
Fatih, yarın Cemre'yi bir yere annene bırakacağım.
Tamam. Bırak memnun olur.
Okula gideceğim ben, kaydımı yeniden başlatacağım.
Sen bilirsin.
Nasıl yani? Senin için bir sorun yok mu?
Hayır yok. Niye olsun ki?
Senin için benimle ilgili her şey sorun ya Fatih.
Hayır Doğa değil. Hiçbir zaman da olmadı. Sen benim karım olduğun için ve sana çok aşık olduğum için. Seninle ilgili şeyler benim önceliğimdi. Ama artık karım değilsin.
O yüzden ne istiyorsan, nasıl istiyorsan öyle yap. Hadi gel biraz dedenin yanına gidelim. Biraz babamın yanına götüreyim seni.